Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik televizyonlarda kablosuz ağ hatası alan kullanıcılarla alakalı bir video çekmek istedim. Bunun çözümünü göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Bu televizyon yaklaşık bir 10, 12-13 senelik falandır yani. Bayağı eski bir cihaz. Ama içine kablosuz Wi-Fi koymuşlar. Ayrıca de kablolu Wi-Fi de var. İşte o hatayı almalarına sebebi olan şey. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu internete bağladım. Şöyle hatta bir testini yapalım. Yeşile basalım, bağlantı testi diyor. Bir saniye bir geçelim buraya. Bir test etsin bakalım. Bağlı mıyız değil miyiz? Evet, başarılı diyor. Şimdi olay şu arkadaşlar. Bu <clears throat> bakın şunu da söyleyeyim. İnteraktif diyor ya şurada. İnteraktif uygulamalar. Bazı kullanıcılarda bu yokmuş arkadaşlar. Bu donanımsal bir şey, yazılımsal bir şey değil. Hani yoksa yoktur yani. Hani sonradan getirilebilecek bir şey değil yani. Çok yorumlarda yazan olmuş. Bizde yok diye bu bölüm. Şimdi arkadaşlar bakın bağlantı türü tıkladık buraya. Bakın burada kablosuz diyor arkadaşlar. Ve kablolu var. Kablolu modeminizin arkanızdaki girişten, LAN girişinden alıp televizyonunuza bağlama durumu oluyor. Hatta onu da göstereceğim size videonun ilerleyen dakikalarında. Biz kablosuz bağlanacağız Wi-Fi'den. Wi-Fi kartı var çünkü cihazda. Şu an bağlı gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlar demiş interaktif bölümündeki uygulamalar açmıyor. Evet doğrudur arkadaşlar, açmıyor çoğu. Bunun sebebi de şu, hani uygulamalar zamanla desteğini çekiyor arkadaşlar bu televizyondan. Yani yenisini alın diyor yani anlayacağınız üzere. Mesela YouTube falan açmıyor. İsterseniz bir deneyelim, siz de görün. Ya bir kısmını açıyor, bir kısmını açmıyor. Tamamen kafasına göre takılıyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela şöyle bir yukarı gelelim. YouTube diyor. Zaten simgesinden de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı eskide kalmış. Artık YouTube bu simgeyi kullanmıyor. Tıklayalım, açmayacak büyük bir ihtimal ama yine de bakın zaten şu an bekliyor. Şöyle bekleyelim bakalım açacak mı? Geri geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açmıyor yani bunları. Neyse biz konumuza dönelim tekrar. Dediğim gibi bunlar çoğu çalışmaz. Bu televizyon ilk çıktığı zamanlarda 12-13 sene önce eyvallah, 10 sene önce neyse artık. O zaman çalışıyordu bunlar ama şu an maalesef çalışmıyor. <clears throat> Pardon.
Şöyle geri gelelim. Şimdi o hatayı neden alıyorsunuz? Önce ondan bahsedeyim size. O hatayı almanızın en büyük nedeni arkadaşlar, modeminizden kablo çekmenizi istiyor televizyon aslında. Modemden kablo çekip TV'nizin arkasından bağlanmanızı istiyor internete. Bunun en büyük sebebi bu. O hatayı vermesinin sebebi. Hatta şöyle bir dakika. Şöyle telefonu bir alayım. Şöyle bir saniye. Evet. Bakın arkadaşlar, şöyle çevireceğim televizyonu. Siz de görün ne olduğunu, ne bittiğini. Biraz karanlık ama şimdi bunu açacağım ben. Bir dakika. Şöyle kameramızı bir açalım. Işığını falan. Şöyle biraz çevirelim. Şöyle gözükmüyor gerçi, bir saniye. Ben bunu halledene kadar size şundan bir daha bahsedeyim arkadaşlar. Videonun başında da bahsetmiştim size. Bakın, interaktif uygulamalar. Bu her televizyonda yok. Yani bunun yılında çıkan televizyonların bazılarında var, bazılarında yok. Modelleri farklıdır yani. Hep soruyorsunuz bende bu bölüm yok diye. Neden bende bu bölüm yok? Bu bölümü de tekrar getiremezsiniz televizyonunuza yani. Onu da bilin. Hani varsa vardır, yoksa yoktur. Bu uygulamaların da çalışmadığını da göstereyim size arkadaşlar. Çoğu çalışmıyor yani. Çoğu değil, hepsi çalışmıyor <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü o zamanında bu televizyon çıktığında anlaşmalıydı büyük bir ihtimal bu uygulamalarla ama şimdi maalesef desteğini çekmiş. Bunun da sebebi şu: gidin Arçelik'in en yeni modelini alın, onu da çalışırım diyor. Normal yani. Yani 10 senelik, 12 senelik televizyonlar için gayet normal ama ona rağmen güzel özellikler koymuş da biz hala kullanıyoruz cihazı. Memnunuz da yani. Şöyle hatta bir tanesini deneyeyim sizin için. Maçkolik diye bir uygulama varmış. Buna girelim. Herhalde maçları takip ettiğimiz spor uygulamasıydı bu. İddia ile alakalı. Deneyelim, görün. Ya büyük ihtimalle açmayacak ama bakalım. Ya buraya kadar geliyor, devamı yok. Ya bunun üstüne 20 tane güncelleme çıkmıştır zaten. Belki ne 20 tane, 100 tane güncelleme çıkmıştır. Haliyle çalışmaması normal. Geri gelelim. Ha bak, bunu açtı. Tabi bunlar ne ki? Evet, Maçkolik çalışıyormuş arkadaşlar. <laughs> Bunu kesip biçmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi hani bazıları çalışır, bazıları çalışmaz. Hani bu çalışıyormuş şu an. Bir geri gelelim. Geri gelebilecek miyiz bakalım. Şöyle bir geri. Ya çok da sağlıklı da çalışmıyor ama geri de gelmiyor. Mecbur televizyonu kapatmam lazım. Tekrar açacağım. Ya tabii Maçkolik'i kim bu televizyondan takip etmek ister bilmem artık. Ha bu nerede işe yarar? <laughs> İddia bayinde koyarsın, duvara asarsın bunu, açarsın oradan. Oradan göstersin maçları. Millet de takip etsin. Başka da bir işe yaramaz. Şöyle bir daha açalım televizyonumuzu. Neyse şu sizinle beraber şu YouTube'u da deneyelim bakalım. Açmıyordu en son ama yine de yani şey olmasın. Çoğu çünkü en çok ihtiyaç olan uygulama YouTube arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Bir saniye. Şimdi interaktif kablosuz. Önce bir internete bağlanalım. Bulsun erişim noktalarını. Ya dediğim gibi bazı televizyonlarda ikisi de var. Kablosuz da bağlanabiliyorsun. Kablolu da. Büyük ihtimalle o hatayı alanlar kablolu olan. Yani kablosuz interneti yok televizyonda. Sadece kablolu olarak var. O da modemin arkasından kablo çekmeniz gerekiyor. Birazdan videonun aksaklığı düzelttikten sonra kesip tekrar birleştireceğim videoyla. Şuradan bizim internete bağlanayım. Onayladı. Bir de testi yapalım. Bağlantı testini bağlanmış mıyız, bağlanmamış mıyız ona bakalım. Evet, başarılı diyor. Geri. Şimdi bir daha girelim bakalım. Ya zaten hani bunu da kullanacağım. Facebook'u niye kullanırsın televizyonda ama YouTube'u kullanırsın yani. YouTube gayet işlevsel, bir bakalım. Bunu da açarsa zaten bu videoyu atmam YouTube'a. <laughs> Ya büyük bir ihtimal açmayacak ama bakalım. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Ya YouTube açmaması normal arkadaşlar. Zaten dediğim gibi logosu da şeyden kalma, fi tarihinden kalma. Ama Maçkolik'i açıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Mesela şu dondu galiba ama. Heh. NTV deneyelim. Şu an işlem yapıyor. Bakalım NTV açacak mı?
Arkadaşlar videoda göstereceğim şey belki bir dakika gibi olabilir, bir dakika gibi gözüküyor olabilir ama hani bunları çok soran insanlar vardı. İşte hata veriyor, girmiyor, işte kablosuz hatası veriyor, bu uygulamaları açmıyor. Yani bunu da bir üstünden geçmiş olduk. En azından videoyu izlerlerse neyin ne olduğunu öğrenirler. Gördüğünüz gibi açmıyor, çıkamıyor da zaten. Biz gene kapatalım televizyonu. Neyse arkadaşlar ben videonun çözümünde devamını getiririm şimdi. Tekrar birleştiririm videoları. Siz devam edin izlemeye. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, teknik sorunu çözdüm. Gördüğünüz gibi şu an bu televizyonumuzun arkası. Şu televizyonumuzu göstereyim tekrar size. Şimdi bakın gördüğünüz gibi LAN girişi var arkasında. Buraya modemden çektiğiniz kabloyu bağlarsanız bu hatayı bir daha almazsınız arkadaşlar. Çünkü bazılarımızın televizyonda şöyle bir durum var. Atıyorum bakın şöyle göstereyim. Bakın kablosuz yazıyor. Onu tıkladığınız zaman bir de kablolusu var bunun. Şöyle göstereceğim hemen. Bir saniye. Bakın gördüğünüz gibi kablolu, kablosuz. Şimdi bazı televizyonlarda sadece şu var. Bu kablolu olarak var. Yani şu. Bu şekil bağlamanız gerekiyor ki internet alabilirsiniz ve o hatayı vermesin. Benimkinde iki tip olduğu için ben bu hatayı almıyorum. Ben direkt zaten şeyde kullanıyorum. Wi-Fi'de kullanıyorum. Ama bu kablonun ne işi var burada diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Şöyle bir çıkartayım buradan. Gördüğünüz gibi bende TV Box var. Ben TV Box'a kullanıyorum bunu. Yani arkadaşlar kısacası bu hatayı almak istemiyorsanız yapacağınız olay çok basit. Modeminizden bir kablo çıkacaksınız ve bunu televizyonunuz arkasına bağlayacaksınız. Bir daha bu hatayı almazsınız. Umarım faydalı olmuştur videom. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.